Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün dinamik programlamadan bahsedeceğim. Dinamik programlama Silikon Vadisi'nde çokça sorulan bir konudur. Pek çok recursive fonksiyon aynı değeri tekrar tekrar hesap etmektedir. Bu da fonksiyonun yavaş çalışmasına sebep olmaktadır. Bunu ortadan kaldırmak için dinamik programlama ortaya çıkarıldı. Dinamik programlamanın mantığı şu: bu tekrar tekrar hesap edilen değerler ilk hesap edildiklerinde belleğe konuluyor. Tekrar geldiğinde, aynı değeri tekrar hesaplamamız gerektiğinde direkt bellekten kullanıyoruz. Yeniden bir hesap yapmıyoruz. İşin özü bu. Bunu Fibonacci örneği üzerinden anlatacağım. Öncelikle Fibonacci'yi normal bir recursive fonksiyonla nasıl gerçekleyebiliriz onu göreceğiz. Ondan sonra kodu optimize edeceğiz, refactor edeceğiz ve belleği kullanaraktan daha hızlı bir sonuç nasıl elde edebiliriz onu göreceğiz. Evet, hadi başlayalım. Diyelim ki bize şöyle bir görev verildi. Fibonacci n fonksiyonunu yazacağız. N parametre. Öyle ki fonksiyon parametre olarak n isimli bir tam sayıyı alacak ve n'inci sıradaki Fibonacci sayısını geri döndürecek. Şimdi Fibonacci neydi bir hatırlayalım. N'inci Fibonacci sayısı kendinden bir önceki ve iki önceki Fibonacci sayılarının toplamına eşittir. Mesela Fibonacci 3, Fibonacci 2 ile Fibonacci 1'in toplamına eşittir. Aynı şekilde Fibonacci 7 ise Fibonacci 6 ve Fibonacci 5'in toplamına eşittir. 1 ve 2 için biz Fibonacci değerlerini 1 olarak alıyoruz. Ön kabulümüz bu. Çünkü 1'in bir öncesi ve iki öncesi yok. Aynı şekilde 2'nin de bir öncesi ve iki öncesi, bir öncesi var ama iki öncesi yok. 3'ten itibaren başlıyor. Yani Fibonacci 3 nedir? Fibonacci 2 ile Fibonacci 1'in toplamı. Fibonacci 2 ile 1 ne dedik? 1'dir dedik ikisi de. O zaman Fibonacci 3 2 olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bu recursive bir fonksiyon. Çünkü n'inci Fibonacci'yi hesap edebilmemiz için bizim n-1'deki ve n-2'deki Fibonacci'yi hesap edebilmemiz lazım önce. Ve n-1'dekini hesap edebilmemiz için de n-2, n-3'ü hesap edebilmemiz lazım. N-2 hesap edebilmemiz için n-3, n-4'ü hesap edebilmemiz lazım. Bu şekilde bu geriye doğru gidiyor. Nereye kadar? Ta ki Fibonacci 2 ve 1'e kadar geliyor. Çünkü Fibonacci 2 ile 1'in 1 olduğunu kabul etmiştik. Fibonacci 2 ve 1'e geldiğinde fonksiyon geriye dönmeye başlıyor. İşte buradaki değerleri alıp geriye geriye recursive fonksiyondan çıkıyor ve toplamı oluşturmuş oluyor. Şimdi bu fonksiyonu biz normal recursive fonksiyon olarak yazalım. Evet, hemen editörüme geçiyorum ve kodu yazmaya başlıyorum. Bir fonksiyon tanımlayalım. Adı fib olsun ve n'i parametre olarak alsın. Ne demiştik? Eğer n 2 ise veya 1 ise Fibonacci değerinin 1 olduğunu varsayıyoruz. Bu bizim ön kabulümüz. O zaman şöyle diyebiliriz. N 2'den küçük eşitse bu durumda 1 döndürmemiz lazım. 2 ise veya 1 ise durumu için. Değilse bu durumda neyi döndürmemiz lazım?
Bir önceki Fibonacci'nin iki önceki Fibonacci ile toplamını döndürmemiz lazım. Yani Fibonacci n-1 artı Fibonacci n-2'yi döndürmemiz lazım. Şimdi bunu çağıralım. Mesela Fibonacci 6 neymiş? Bunu print edelim. Evet, terminalimizi açalım. Şuradan ve bunu çalıştıralım. Python fib.py dosyamın adı. Gördüğünüz gibi Fibonacci 6'yı 8 olarak hesap etti. Bakalım doğru mu? Evet, Fibonacci 6 8. Doğru. Peki başka bir değer hesap edelim. Mesela Fibonacci 15'e bakalım. Evet, Fibonacci 15'e 610 buldu. Fibonacci 30'a bakalım mesela. Evet, Fibonacci 30 da hesap edildi. Fibonacci 50'ye bakalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi 50'yi hesap etmek zaman alıyor. İşte problem burada başlıyor. Bunu çok küçük sayılarda görmüyorsunuz ama adım sayısı, tekrar sayısı arttıkça fonksiyonun yavaşlığı gittikçe artmaktadır. Şu an bunu burada müşahede etmekteyiz. Şimdi bir fonksiyon, bu fonksiyon neleri tekrar ediyor? Bunu bir görelim bakalım. Şimdi sunuma tekrar geri dönelim. Fonksiyonumuzu bu şekilde yazmıştık. Ne var burada? N sayısı için Fibonacci n-1'i ve Fibonacci n-2'yi bilmemiz lazım. Bu aynı şekilde Fibonacci n-1 için de geçerli. Onun için de n-2 ve n-3'ü bulmamız lazım. Bu şekilde geriye geriye gidiyor ta ki Fibonacci 1 ve 2'ye ulaşana kadar. Onlara ulaştığında da bu sefer geriye doğru çıkmaya başlıyor ve toplam değerlerini yukarıya yukarıya döndürüyor. Sağdaki ağaç yapısına bir bakalım. Şimdi bakın, Fibonacci 7 örneğin burada hesap ediliyor. Fibonacci 7'yi hesap edebilmemiz için bizim Fibonacci 6'yı ve Fibonacci 5'i bulmamız lazım. Aynı şekilde Fibonacci 6'yı hesap edebilmemiz için de Fibonacci 5 ve 4'ü bulmamız lazım. Bu şekilde 4 ve 3'ü bulmamız lazım. Bu bütün detayları koymadım ama Fibonacci 4'ü hesap edebilmek için de 3 ile 2'yi bulmak lazım. Burada Fibonacci 4'ü hesap edebilmek için 3 ile 2'yi bulmak lazım. Fibonacci 3 için de Fibonacci 2 ve 1'i bulmak lazım. En dibe ulaştığımızda bu Fibonacci 2 ve Fibonacci 1 1 oluyor. Ve bunların toplamı 2 oluyor. Fibonacci 3 2 olmuş oluyor.
Ve bu şekilde bu toplam işte 2 artı 1, 1, 3 oluyor. Buraya dönüyor. Bu şekilde geriye geriye gidiyor. Şimdi bunu burada görsel olarak görebiliyoruz. Tekrar eden paternler var. Bakın Fibonacci 4, Fibonacci 6 için hesap edildiği gibi şurada Fibonacci 5 için de hesap ediliyor. Şurada da Fibonacci 5 tekrar Fibonacci 7 için hesap ediliyor. Ve bu Fibonacci 5 için de tekrar Fibonacci 5 4 hesap edilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi pek çok tekrar eden şey var. Bu Fibonacci 7'nin hesabında çok sorun çıkarmıyor ama işte Fibonacci 50'nin hesabında bayağı bir yavaşlığa sebep oluyor. Çünkü bu ağaç gitgide büyüyor ve ağacın her dalında tekrar eden şeyler var ve bunlar onlarca kez tekrar etmeye başlıyor artık ağaç derinleştikçe. Evet, bu problemi çözmenin yolu dinamik programlama, yani bu tekrar eden verileri memory'de tutmak ve gerektiğinde memory'den okumak, tekrar hesap etmek yerine. Şimdi bu kodu yazalım. Fibonacci fonksiyonumuz buydu. Bunun üzerinde bir takım değişiklikler yapacağız. İlk değişiklik mem değişkeni olacak. Bir dictionary. Bu dictionary'de daha önce hesap ettiğimiz Fibonacci değerlerini tutacağız. Böylece lazım olduğunda bu dictionary'den kullanacağız. Evet. Birinci değişikliğimiz bu. İkinci değişikliğimiz ne diyoruz? Lazım olduğunda kullanacağız. O zaman herhangi bir Fibonacci'yi hesap etmeden önce bu Fibonacci daha önce hesap edilmiş mi diye bu dictionary'e bakacağız. O zaman if n in mem diyorum. Yani bu n için herhangi bir şey daha önce hesaplanıp mem'e saklanmışsa, ki mem bir dictionary oluyor. Dictionary konusunu anlattığım video var. Ona bakabilirsiniz. Burada onu anlatmayacağım. N burada keyword. Fibonacci değeri ise value olacak burada. Eğer şu an bana gelen, bu fonksiyona gelen n mem'in içindeyse, yani daha önce hesaplanmışsa ben onu doğrudan döndürebilirim. Tekrar hesap etmeme gerek yok. Yani return mem n diyorum. Eğer yoksa içinde o zaman hesap etmek zorundayım. Yine 2 ise return 1 diyorum. Şurada da bir değişiklik yapıyoruz. Şimdi mevcut dictionary, hani recursive aşağıya doğru gidiyoruz. Yani 7 için 6'yı ve 5'i hesap etmemiz gerekiyor ya. Her hesap ettiğimizde mem'e sürekli bir şeyler ekliyoruz, değil mi? Evet, bunu öncelikle mem'e eşitlememiz lazım. Yani şu an çünkü n için değer hesaplıyoruz. Dictionary'e value saklama işte burada oluyor. Yani her hesap yaptığımızda bunu dictionary'e önce atmamız lazım. Ve aynı zamanda bir sonraki, yani bir alttaki değerleri hesap ettiğimizde de bu mem'i de oraya göndermemiz lazım parametre olarak.
Parametre olarak mem'i alması lazım ki alttaki fonksiyonlar da yukarıda neyin hesap edildiğinden haberi olsun. Bakın burada bir değişikliği yapmıştık. Fibonacci mem'i parametre olarak alıyor ve burada onu gönderiyoruz artık bu fonksiyona. Yani kendi kendini çağırırken de mem'i ona gönderiyoruz. Bu ilk defa çağrıldığında mem boş olacağı için bu default value'yu alacak. Bakın şurada mem'i belirtmeyeceğiz. Çünkü fonksiyona ilk girdiğimizde herhangi bir mem yok. Parametreyi alırsanız bu şu demek. Eğer bu parametre bana gelmezse onu şuna ata. Bu default değeri olmuş oluyor bunun. Bakın şurada mem'i göndermiyoruz. Bu da Fibonacci fonksiyonu çağırıyor ama mem parametresi yok. Python'un böyle bir güzelliği var. Bütün parametreleri göndermek zorunda değilsiniz. Göndermezseniz bu default value'yu kullanacak. Dolayısıyla ilk başladığında mem boş olacak. Ama hesap ettikçe buraya atayacak ve bunu döndürmesi lazım. Bu hesap ettiğimiz mem'i döndürmemiz lazım. Çünkü bu şu anki Fibonacci değeri olmuş oluyor. Ve bu recursive mantık yine burada da var. Fibonacci n-1'i hesap ediyoruz. Fibonacci n-2'yi hesap ediyoruz. Fakat şimdi memory'yi de gönderiyoruz. Bizim alttakileri de bir sonraki hesap edileceklere de memory'yi gönderiyoruz ki eğer tekrar eden bir hesap varsa onlar o hesabı yapmasınlar. Şuradan direkt onu döndürsünler diye. Evet, şimdi bunu tekrar çalıştıralım. Önce kaydedelim. Gördüğünüz gibi sonucu hemen üretti. Şimdi bunun üzerinde biraz düşünelim. Bu fonksiyon nasıl çalışıyor? Diğerinden nasıl farklı? Slaytımıza geri dönelim. Bakın yine Fibonacci 7'yi hesap ediyoruz. Fonksiyonumuz şurada sağda. En başta memory'yi kontrol ediyorum. Mem dictionary'sini kontrol ediyorum. Onda varsa oradan dönüyorum. Bakın mem'i şurada sol tarafta gösteriyorum. İlk girdiğimizde mem boş. Hatırlayın mem'i göndermediğim için parametre olarak default value alınıyordu. Bu normal bir önceki fonksiyon gibi recursive olarak aşağıya kadar iniyor. 6'yı hesap etmek için 5'i 4 lazım oluyor. 4'ü hesap etmek için işte 3 ile 2 lazım oluyor. 3'ü hesap etmek için 2 ile 1 lazım oluyor. 2 ile 1'in ne olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla bunlar otomatikman geri dönmüş oluyor. Bakın şuradan dönüyor. Şu kodun şu parçasından. N küçüktür 2 olduğu için. Burası return 1 yapıyor. Return 1 olduğu için bakın şurası, şuradan oraya girmiş oluyoruz. Şunlar dönmüş oluyor. 1 ve 1 diye dönmüş oluyor 3 için. Ve dolayısıyla mem 3 için 2 olmuş oluyor. Bakın Fibonacci 3, 3 olarak hesap ediliyor ve bu mem'e yazılmış oluyor. Şimdi Fibonacci 3'ün 2 olduğunu biliyoruz. Fibonacci 2'nin zaten 1 olduğunu biliyorduk. Bu da bunların toplamı 3 olarak Fibonacci 4 hesap ediliyor 3 olarak. Bunu da mem'e yazıyoruz.
Bakın şimdi Fibonacci 4'ü biliyoruz. Fibonacci 3'ü de biliyoruz zaten. Bakın burada Fibonacci 3'ü daha hesap etmiyorum. Normalde hesap etmem gerekiyordu. Şimdi etmiyorum. Dolayısıyla Fibonacci 5 otomatikmen 3 artı 2 5 olarak çıkmış oluyor ve onu da saklıyorum. Fibonacci 5 5 oluyor. Burada mem'in değişimini sol tarafta izleyin. Aynı şekilde Fibonacci 6'yı hesap ediyorum. 5 ile 3'ün toplamı 8. Fibonacci 6 8 ve bunu da mem'e atıyorum. Fibonacci 5'i zaten hesap etmiştim. Bakın Fibonacci 5'in şu tarafta hiçbir şey hesap etmiyorum. Bunun altında 4'ü hesap edecektim, 3'ü hesap edecektim. 4 için 3'ü 2'yi hesap edecektim. 3 için 2'yi 1'i hesap edecektim falan. Buradaki hiçbir işlem yapılmadı. Direkt Fibonacci 5'i memory'den döndürüyoruz. Neden? Çünkü Fibonacci 5'i biz daha önce şurada hesap etmiştik. 8 ile 5 13 yapıyor. Gördüğünüz gibi Fibonacci 7'nin değeri 13 olarak dönmüş oluyor. Evet, bu fonksiyon çok daha hızlı çalışıyor. Her bir n değeri için bir kez hesap yapmış oluyorum. Dolayısıyla bunun kompleksitesi O n oluyor. Dinamik programlamanın algoritmayı nasıl hızlandırdığını görmüş olduk. Bununla alakalı daha kompleks sorular ileride çözebiliriz. Şimdilik basit bir Fibonacci fonksiyonu üzerinden konuyu anlattım. Recursive fonksiyondan dinamik fonksiyona nasıl geçiş yapabileceğimizi görmüş olduk. Bunu daha kompleks sorulara uygulayabilirsiniz. Kanalımı takibe almayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.